Merhaba, hoş geldin. Dünyanın farklı yerlerinde denizden ulaşımı kısaltabilmek için insanlar tarafından açılmış yapay kanallar vardır. Bu kanallardan biri Süveyş kanalıdır. Süveyş kanalı dünyanın en önemli deniz rotalarından biri üzerinde yer almaktadır. Her yıl binlerce gemi bu kanaldan geçer. Bu videoda Süveyş kanalı hakkında bilgiler vereceğim. Süveyş kanalı neredeymiş, kimler tarafından, ne amaçla, ne zaman açılmış ve benzeri sorulara gelin hep birlikte bakalım. İyi seyirler. Coğrafi keşiflerden önce dünyanın pek çok yeri bilinmiyordu. Keşfedilmemiş kıtalar bile vardı. Avrupalılar Asya ile ticaret yapabilmek için yeni rotalar arıyordu. Süveyş kanalı açılmadan önce Avrupa'dan yola çıkan bir gemi Afrika kıtasının etrafından dolanıp Asya kıtasına gidebiliyordu. Bu hem yorucu hem maliyetli hem de zaman alan bir yolculuktu. Süveyş kanalı'nın olduğu yer Afrika ve Asya kıtasının birleştiği noktadır. Kuzeyinde Akdeniz, güneyinde ise Kızıldeniz vardır. Bu iki deniz bir zamanlar küçük bir toprak parçasıyla birbirinden ayrılıyordu. Dolayısıyla bu iki denizi birleştirecek bir kanal açıldığında Avrupa'dan yola çıkan bir gemi Akdeniz'den giderek Süveyş kanalına ulaşacak, oradan Kızıldeniz'e geçecek ve Hint Okyanusu'na açılacaktı. Ve böylece Asya kıtasındaki Çin, Hindistan gibi ülkelerle kolayca ticaret yapabilecekti ve Afrika kıtasının etrafından dolanmak zorunda kalmayacaktı. Süveyş kanalı deniz ticaretinde yolu kısaltmak için açıldı. Bu kanalın açılması hem gerekli hem de önemliydi. Süveyş kanalı Mısır toprakları içerisinde yer almaktadır. Bu kanalın yapımına bin sekiz yüz elli dokuz yılında bir Fransız şirketi tarafından başlandı. O yıllarda Mısır Osmanlı toprakları içerisinde yer alıyordu. on yıllık bir yapım aşamasından sonra bin sekiz yüz altmış dokuzda tamamlandı. bin sekiz yüzlü yıllarda İngilizlerin Britanya İmparatorluğu dünyanın süper gücüydü. Britanya İmparatorluğu'nu günümüzün Amerika Birleşik Devletleri gibi düşünebiliriz. Britanya İmparatorluğu deniz ulaşımında, deniz ticaretinde en önde gelen devletti. Britanya İmparatorluğu'nun farklı yerlerde, kıtalarda pek çok sömürgesi vardı. Süveyş kanalı'nın açılmasına İngilizler karşı çıkmıştı. Çünkü kanalın açılması onların çıkarları ile uyuşmuyordu. Süveyş kanalı açıldıktan sonra Britanya İmparatorluğu bin sekiz yüz seksen ikide Osmanlı İmparatorluğu'na saldırdı ve Mısır'ı işgal ederek Süveyş kanalı'nın kontrolünü ele geçirdi.
Sonraki dönemde Birinci Dünya Savaşı sırasında Osmanlı İmparatorluğu Süveyş Kanalı'nı geri alabilmek için harekat düzenlese de başarılı olamadı ve Süveyş Kanalı'nı hiçbir zaman geri alamadı. Mısır bin dokuz yüz yirmi ikide Birleşik Krallık'tan ayrılarak bağımsızlığını ilan etti. Süveyş Kanalı Mısır toprakları içerisinde kalsa da bir süre daha kanalın kontrolü İngilizlerde kaldı. bin dokuz yüz elli altı ve elli yedi yıllarında yaşanan Süveyş krizinde bir tarafta Mısır, diğer tarafta Birleşik Krallık, Fransa ve İsrail vardı. Bu krizin çıkmasının en büyük sebebi Mısır'ın Süveyş Kanalı'nı kamulaştırmasıydı. Bunun üzerine Birleşik Krallık ve Fransa Mısır'a harekat düzenledi ve bu harekat kısa zamanda başarılı oldu. Süveyş Kanalı'nın kontrolünü ele geçirdiler. Sonrasında ise Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği ortak olarak olaya müdahale etti, tepki gösterdi ve sonuç olarak Süveyş krizi Mısır'ın politik zaferiyle sonuçlandı ve Süveyş Kanalı'nın kontrolü Mısır'a geçti. Günümüzde Süveyş Kanalı yapıldığından beri önemini korumaya devam etmektedir. Hatta aradan geçen zamanda kanalın önemi daha da artmıştır. Süveyş Kanalı yapıldıktan sonra ihtiyaç olduğu durumlarda genişletilmiş ve büyütülmüştür. Bu kanal ilk yapıldığında bugünküne göre çok daha küçüktü. Günümüzde Süveyş Kanalı'nın uzunluğu yüz doksan üç nokta üç kilometredir. Kanalın en dar yeri üç yüz on üç metre genişliğindedir. Kanalın ortalama derinliği ise yirmi iki metredir. Dünyada kapakları olmayan en uzun kanaldır. Gemiler bu kanaldan gece ve gündüz geçiş yapabilirler. Dünyada açılan diğer kanallara göre Süveyş kanalında kaza olma ihtimali çok daha düşüktür. Ama buna rağmen Süveyş kanalında da zaman zaman beklenmeyen kazalar meydana gelmektedir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videoları yakından takip etmek isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.